Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine şahane, çok güzel, çok da kolay bir model yapacağız. Modelim için şöyle elimde kalan iplerimi kullanacağım. Nako Elite Baby'nin ipleri. Şişlerim 3,5 numara, ilmek kat sayım 4 ve 4'ün katları artı 3 tane ilmek. Şimdi ben biraz lastik uygulaması yapacağım modeli anlatabileceğim kadar. Geleceğim ama onun öncesinde hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar bizim için çok değerli ve önemli. Modeli anlatabileceğim kadar lastik uygulamamı yaptım. Bu kadar ilmek bana yeterli. Modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada lastiğimde ters, düz, ters olarak ilmeklerim var. Aynı şekilde devam edeceğim. Bir tane ters, bir tane düz. Bir tane ters, bir tane düz. Bir tane ters, bir tane düz. Modelimin birinci sıra ön yüzünde tüm ilmeklerimi olduğu gibi, yani lastikteki gibi bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğime düz denk geldi. Onu da düz aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde ilk ilmeğim düz. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters. Bir tane düz, bir tane ters. Bir tane düz, bir tane ters. Modelimin ikinci sıra arka yüzünde de tüm ilmeklerimi bir ters, bir düz olduğu gibi örüyorum. Ve sıra sonuna kadar geldim. Kenar ilmeğim terse denk geldi. Modelimin arka yüzünde bitirdim. Üçüncü sıra ön yüzdeyim tekrar. İlk ilmeği örmeden aldım. Aynı şekilde ilmeklerimi bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar öreceğim. Modelimin üçüncü sıra ön yüzündeyim ve ilmeklerimi yine bir ters bir düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Başka bir işlem yapmayacağım. Modelim 4 sırada bir kendini tekrar edecek. Kenar ilmeğim düz denk geldi. Ve şimdi modelimin dördüncü ve son sırasına geldim. Arka yüzdeyim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek arttırdım. Önümdeki ilmeği örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeği biraz bollaştırdım rahat gireyim diye. Solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Örmeden aldığım ilmeği çıkardığım ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bir tane ilmek arttırdım ve 3 ilmeğimi geri kazandım. Bir tane ara ilmeğimi ördüm. Tekrar bir tane arttırdım. Bir ilmek örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeğin sollarından girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Ve bu örmeden aldığım ilmeği onun boynundan geçirdim. Ve bir tane ilmek arttırdım. Bir düz ördüm, bir arttırdım, bir ilmek örmeden aldım. Önümdeki iki ilmeğin solundan girip bir düz ilmek çıkardım. Örmeden aldığım ilmeği bu çıkardığım ilmeğin boynundan geçirdim. Bir tane ilmek arttırdım. Bir düz ördüm, bir arttırdım, bir tane örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeğin solundan girerek bir tane düz ilmek çıkardım. Ve bu örmeden aldığım ilmeği bu düz ilmeğin boynundan geçirdim. Bir tane ilmek arttırdım, bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak burada aldım. Modelimi şu anda bir kez kurmuş oldum ama bu belli olmuyor arkadaşlar. Bir kere daha kuracağım. İkinci modelin birinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters, bir tane düz. Bir tane ters, bir tane düz. Bir tane ters, bir tane düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Burası zaten denk geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi terse ters denk geliyor. Düze de bu arttırdığım ilmek denk geliyor. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. İkinci sıra arka yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Buraya düz ilmek denk gelmiş. Onu düz örüyorum. Ters ilmeği ters örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Sıra sonuna kadar yine bir düz bir ters olarak ilmeklerimi örüyorum. İkinci modelin ikinci sırası arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelin üçüncü sırası ön yüzdeyim. Yine burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olan ilmeğimi ters alıyorum. Düz olan ilmeğimi düz alıyorum.
Ters ilmeğimi ters örüyorum, düz ilmeğimi düz örüyorum. Buna göre bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde modelin 3. sırasında ilmeklerimi olduğu gibi düzleri düz, tersleri ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğime düz denk geldi. Şimdi 4. sıra arka yüzdeyim. Modelin son sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek düz örüyorum. Zaten düze denk gelmiş arkadaşlar. Bir tane ilmek arttırıyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Önümdeki iki tane ilmeğin solundan giriyorum. Bir düz ilmek çıkarıyorum. Örmeden aldığım ilmeği alıp çıkardığım ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bir ilmek arttırıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Önümdeki iki tane ilmeği hafif bollaştırıp solundan giriyorum. Bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Ve bu örmeden aldığım ilmeği onun boynundan geçiriyorum. Bir arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bir arttırdım. Bir örmeden aldım. İki tane ilmeğin hemen şöyle solundan girdim. Bir tane düz ilmek çıkardım. Örmeden aldığım ilmeği de onun boynundan geçirdim. Arkadaşlar modelimiz bu kadar. Bu sırayla birlikte iki kez modeli kurmuş olacağım. Anlamadığınız yerler olursa tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Hemen şu sırayı da tamamlıyorum. Ve modeli iki kez kurmuş oldum. Şöyle göstereyim. Çok güzel, kolay, hızlı ilerleyen bir model. Daha büyük bir parçada da şu şekilde göstereyim. Çok şık hırka, yelek, kazak ne isterseniz yapabilirsiniz. Bebek yelekleri, yetişkin örgüleri hepsi olur. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın. Ben onları okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Ve bizim emeklerimizin karşılığı arkadaşlar. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.